Uçabileceğini öğrenmiş yavru bir kuş misali. Atarken ilk adımlarımı mutlulukla, büyük bir gururla sallanarak durdum orada. Ağzım kulaklarıma varmıştı ama seni bulamadım arkama baktığımda. Anneciğim, neredeydin? Okulun ilk günü bindirildim o gürültülü tangur tungur otobüse. Çocukların toplandığı, ebeveynlerin onları izlediği yepyeni bir dünyaya, o yabancı yere gittim. Anneciğim, neredeydin? Çocuklar benimle alay ettiğinde, içimi sızlatan sözleri yankılanırken kulaklarımda, bir parça teselli duymak isterdim eve ilk ağlayarak geldiğimde. Ama sessiz kalmıştın sen hep. Oradasın eski fotoğraflarda ama yoksun ki anılarımda. Bana sarıldığını ya da rahatlattığını, sırf ikimizin bulunduğu özel anları hatırlamıyorum bile. Kokunu ya da dokunuşunun beni nasıl hissettirdiğini de. Gözlerinin rengini hatırlıyorum ve içindeki o derin acıyı. Aşamadığım pek çok şey gibi. O da gizlenmişti bir maskenin arkasına. Bana baktın ama beni görmedin. Sıcaklığın asla ulaşmadı bu küçük kızın kalbine. Neden kaybettik birbirimizi anneciğim? Neredeydin? Yoksa sorun ben miydim? Bu konuyu istersen bir metaforla da açıklamaya çalışayım. Örneğin sen bir müteahhitsin. Hayatını kuruyorsun ve oraya kendine göre, kendi hayallerine, ihtiyaçlarına, isteklerine göre bir bina yapacaksın. Kaç katlı olacaksa artık. Önce ne yaparsın? Önce arazine baktın, temeli için uygun yeri seçtin, temeli için kazıları yaptın, orayı sapasağlam bir şekilde yerleştirdin. Yani temelini sağlam bir şekilde kurdun ve sonrasında malzemeden kaçmadan, kaçırmadan kat kat binanı oluşturdun. Ve artık içine girdin, yerleştin. Biliyorsun ki herhangi bir deprem binanı aslında yıkamayacak. Çünkü bunu sen kendi ellerinle ve tüm bilgi ve deneyiminle sağlam bir şekilde inşa ettin. Doğru, yeri gelecek belki boyası bozulacak, bir iki çatlağı oluşacak ya da bir deprem sonrasında alçıları dökülecek. Belki hani ne bileyim tuğlalarından birkaç tanesi düşecek. Ama bileceksin ki temeli o kadar sağlam ve sen her türlü zorluğa karşı öyle güvenli bir alan yarattın ki kendine, öyle bir yaşam kurdun ki kendine.
Her ne olursa olsun hala ayakta kalmaya devam edecek. İşte bu yüzden aslında tüm bu yaşananların sonrasında temele inmeye, özü görmeye ve farkındalıklar kazanabilmek adına bizler aslında ebeveynlerimizle neler yaşadık ve nasıl aslında o rahme düştüğümüz ilk andan belki de sıfır yedi yaş hatta ergenliğe kadar olan dönemdeki o kodlamaların gerçekleştiği zamanlarda bizler nasıl oluştuk, nasıl kodlandık ve bugünkü ben nasıl oldum, olduk, işte onu birlikte göreceğiz. Ve aslında böylece eğer ebeveynsek çocuklarımıza nasıl davrandığımızı, onları nasıl yetiştirdiğimizi, onlardan ne gibi beklentilerimiz olduğunu veya onları nasıl yargıladığımızı, nasıl umursamadığımızı, nasıl kodlarla onları oluşturduğumuzu ve dahasını aslında birlikte göreceğiz. Böylece aslında bu kodları görürken sadece iş hayatı ya da kariyer değil, ilişkilerimizi fark edeceğiz. Sosyal hayatımızı fark edeceğiz. Parayla olan belki de ilişkimizi fark edeceğiz. Sağlığımıza nasıl baktığımızı fark edeceğiz. Ve belki de tüm günümüzde yaşanan bu kadar enerjimizi düşüren ve bizleri üzen olayların zemininde yatan sebepleri birlikte göreceğiz. Ve birlikte belki de çözümler üretebileceğiz. En azından kendimiz için. Ve belki bir kelebek etkisiyle, belki bir domino taşı gibi. Ama bir kişiyle birlikte belki bir grubu, bir toplumu bir şekilde etkileyeceğiz. O yüzden bugün başlangıç olarak Jasmine Lee Curry'nin kitabıyla başlamak istedim. Annenin Duygusal Yokluğu. O yüzden de en başında bence duygusal, insanın içini titreten o şiirini okumak istedim. Sonrasında ise kitabın arka tarafında yer aldığı, arka tarafında yazdığı gibi çocuklukta yaşanan duygusal ihmalin görünmez etkilerini bilmek ve iyileştirmek üzerine adım atmak istedim. Anneniz dalgın, mesafeli, hatta küçümseyici miydi? Kurduğunuz ilişkiler ya da kendinize verdiğiniz değer konusunda sorunlar yaşadınız mı? Duygusal açıdan orada olmayan annelerin yetişkinliğe erişmiş çocukları genellikle hayatlarında neyin eksik olduğunu tam olarak anlayamazlar. Buna karşılık ihmalkar annelerin çocukları yaşadıkları duyguların travmanın farkındadırlar. Ama bunun kalıcı ve zarar veren etkilerini gözden kaçırırlar. İşte bu kitapla aslında belki de daha fazlasıyla sadece bu kitap değil bu arada, bu konuyu içeren farklı farklı kitaplardan, farklı yazarlardan, farklı aslında kişisel gelişime veya psikolojiye dair, hatta sosyolojiye dair kaynaklardan ve tabii ki deneyimlerimizden oluşan tabii bir bilgi bütünüyle birlikte ilerlemeye çalışacağız.
O yüzden, evet tekrardan diyorum, hem de ta içimizdeki o küçük çocuğa. Merhaba, bu benim hayatım, benim kararlarım. Ben ona göre yaşamaya izin veriyorum. Ve öncesinde bana kodlanan her ne varsa onların farkına varıp gerekiyorsa geliştirmeyi, gerekiyorsa değiştirmeyi, gerekiyorsa dönüştürmeyi ya da olduğu haliyle kabul edip o şekilde yaşayarak mutlu olmayı tercih ediyorum. Konumuza giriş yaptığımız gibi hadi bugün kitabın giriş kısmıyla başlayalım. Hayatta çok az deneyim annelerimize duyduğumuz hisler kadar derindir. Bu hislerin bazılarının kökleri öylesine derinlerdir ki konuşma öncesi deneyimin karanlık boşluklarında kaybolup gitmişlerdir. Dört bir yana uzanan dalları vardır bu hislerin. Bu dalların bazıları muhteşem, ışıl ışıl anlar içerirler. Diğer bazıları ise kırılmıştır ve bizler bunların sivri ve tırtıklı uçlarına takılıp kalmışızdır. Anne konusu basit bir konu değildir. Hem kültürel hem de psikolojik düzeyde annelerimizle ilgili hislerimiz genellikle istikrarsız ve karmaşıktır. Diğer gelişmiş ülkelerle ilgili karşılaştırmaları dışarıda bırakan milli politikamızın bir yansımasını, örneğin bizim küçük ailemizde de görebiliriz. Annelik etme konusunda gerçekten de ciddi olsaydık, annelere daha çok maddi ve ev içi yardımlar tedarik etmenin yanı sıra onlara eğitim de sunardık. Ancak şu anki halleriyle anneler, altlarında çok küçük bir destekle bir kaidenin üzerinde duruyor gibiler. Yetişkinler olarak bizler bunun farkındayız. İçimizde annelere saygı gösterilmesinin gerekli olduğunu ya da onların çoğu zaman yeterince önemsenmediğini ve fedakarlıklarının takdir edilmediğini düşünmeyen pek az insan vardır. Yine de çoğumuz içten içe ya da açık bir şekilde annelerimizden aldıklarımız konusunda kendimizi tatmin olmuş gibi hissetmiyoruz. Ve bu onların suçu olsun ya da olmasın, bazı önemli ihtiyaçlarımızı karşılamakta başarısız oldukları için onlara kızgınız. Sonuç olarak bunun bedelini de biz ödüyoruz. Bunlar hem anneler hem de bizim için hassas konular. Annelerin eleştirilmemesi gerektiğini düşünen bazıları, o tatminsizlik hissini yaşayan kişileri eleştirir. Sanki çektiğimiz sıkıntıların sorumluluğunu adilane olmayan bir şekilde onlara yıkıyormuşuz gibi annelerimizi suçladığımız için bizi suçlarlar.
Ben bazı kişilerin bu suçlamayı bir dikkat dağıtma yöntemi olarak kullandığının ve iyileşme gibi zorlu bir görevin sorumluluklarını yüklenmekten kaçındıklarının farkındayım. Ama benim bir terapist olarak daha sık gözlemlediğim şey, insanların annelerini korumaktan vazgeçmeye çalışırken muazzam bir suçluluk duygusu içine girdikleri ve buna karşı bir direnç gösterdikleridir. Sanki zihinlerimizin özelinde bile onları eleştirmekten korkuyoruz. İçimizdeki anne imajını ve onunla aramızdaki hassas ilişkiyi korumak için bunu bozabilecek her şeyi reddediyor ve bu arada kendimizi de bilincimizin dışında tuttuğumuz hayal kırıklıklarından, öfkeden ve acıdan koruyoruz. İlerleyen bölümlerde daha net anlaşılacağı üzere birçok kişi annelerinde bazı şeylerin eksik olduğu gibi acı bir gerçekle yüzleşmeye cesaret edemez. Çünkü bunun ne anlama geleceği konusuyla baş etmeye hazır değillerdir. Karmaşık olan her ilişkide olduğu gibi anne ve çocuk arasındaki ilişki de hem sevgi hem de nefret içerir. Çoğu küçük çocuk ihtiyaçları ya da istekleri karşılanmayınca nefret duygusu hissettiği anlar yaşar. Ancak birçoğu bunu ifade edemez. Çünkü anneleriyle aralarındaki bağ çok kırılgandır. Hemen hemen bütün çocuklar annelerine karşı bir sevgi hissederler. Bu sevgi ister açık ister üzeri örtülü olsun. Robert Cannon'ın bağlılıkla ilgili bir araştırmasında etkili bir biçimde dile getirdiği gibi, hemen hemen bütün çocuklar, hatta taciz edilmiş olanlar bile ebeveynlerini severler. Bu durum çocuk olmanın doğasıyla ilişkilendirilir. Bir çocuk incinmiş, hayal kırıklığına uğramış, arzu ettiği sevgiyi almaya dair tüm olasılıkları uzak tutan yıkıcı davranışlara kapılmış olabilir. Ama böyle bir çocuk için bağlanmak, hatta endişe hissederek bağlanmak dahi sevmek anlamına gelir. Bu sevgiye erişmek her sene biraz daha güçleşebilir. Her sene çocuk bağ kurma arzusunu daha sert bir şekilde reddedebilir. Ebeveynlerini istemeyebilir ve onlara karşı en ufak bir sevgi bile hissettiğini inkar edebilir. Ancak sevgi tıpkı bunu aktif bir şekilde ifade etme ve sevilme arzusu gibi oradadır ve yakıcı bir güneş gibi gizlidir. Bu kelimeler senin hayatında da var mı? Neler hissettin ben bunları okurken? Bir çocuk olarak kendini düşünür müsün? Şu an karşında annen ve baban var ya da ebeveynlerin. Onlar sana karşı nasıllardı? Birlikteyken duygularını nasıl paylaşıyordun? Ve eğer sen ebeveynsen, şu an çocuğunla olan ilişkin nasıl? O sana karşı duygularını nasıl ifade ediyor? Nasıl açıyor?
Bu çalışmaya başlarken ilk olarak kendi çevremde ve psikoterapi mesleğimde karşılaştığım yetersiz annelik görmüş kişilerle ilgili anlayışımı geliştirmek istiyordum. O yüzden de yetersiz annelik yaşamış yetişkinlerle görüşmek için bir ilan verdim. Yanıtlar sel gibi aktı. Gerçi benim kadınlara erişimim daha fazlaydı ama tahmin edilebileceği gibi erkeklere kıyasla deneyimlerini bir yabancı ile paylaşmaya gönüllü olan daha çok sayıda kadın vardı. Örneklemimin hiçbir bilimsel yanı yoktu. Dolayısıyla yetersiz anneliği demografik ya da sosyolojik bir bakış açısından ele aldığımı iddia edemem. Ancak bu kadınların cesur ve genellikle içgörü içeren itiraflarının hepimiz için değerli olduğuna inanıyorum. En başta aslında hatırlarsan ben bu paylaşımla ilgili olarak amacımı, hedefimi seninle paylaşmıştım. Hatta, hatta izleyeceğim yolu da seninle paylaşmıştım. Farklı kitaplardan, farklı yazarlardan, bilgilerimizle birlikte, deneyimlerimizle harmanlayarak birlikte yol almak demiştim. Şimdi de aslında kitabın hedeflerini, yani yazarın hedeflerini seninle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu kitabı da olduğu gibi birebir okumayacağım. Çünkü bu bir sesli kitap programı değil, sesli kitap videosu değil. Bu kitabı da aynı bir önceki kitabımız gibi yorumlayacak, özetleyecek, önemli olan yerleri seninle paylaşacağım. Ve umacağım eğer ki bu bilgiler senin de hoşuna gittiyse, sana belli farkındalıklar kazandırdıysa sen de bu kitabı temin edebilecek ve kitap okuyacaksın. O zaman hiç daha fazla lafı uzatmadan seninle yazarın dört hedefini de paylaşayım. Gördüğünüz annelikle ilgili daha net bir anlayışa sahip olmanıza yardımcı olmak. Deneyimlediğiniz annelikle hayatınızdaki zorluklar arasındaki bağı görmenize yardımcı olmak. Bu eksik unsurların şimdilik nasıl telafi edilebileceğiyle ilgili öneriler sunmak. Bir yetişkin olarak annenizle ilişkinize nasıl devam etmek istediğinize karar vermenize yardımcı olmak ve size belki de başlangıçtakinden daha fazla araç ve seçenek sunmak. Buradaki iyi haber, yetersiz annelikten kaynaklanan eksikliklerin sonradan telafi edilebileceği. Bunları tamamıyla olmasa dahi genellikle umduğumuzdan çok daha fazla telafi etmek mümkündür. İçimizdeki sevgi görmemiş çocuğu iyileştirebilir ve yeniden güç kazanmış, sevecen yetişkinler olabiliriz. Bu, tecrübe etmeye değer bir yolculuktur. Bu, tecrübe etmeye değer bir yolculuktur. Ne düşünüyorsun? Sence de öyle değil mi?
Eğer öyle düşünüyorsan, bugünlük bir adım attık, bir giriş yaptık. Bundan sonraki videolarda daha da geniş olarak hem kendi çocuklarımızın farkında olacak, belki de onları bugüne kadar hiç duymadığımızı, sadece dinlediğimizi fark edecek, onları duymaya başlayacak, belki de kendi içimizdeki çocuğu duyacak ve onun sadece annesiyle değil, ebeveynle olan, çevresindeki yetişkinlerle olan, çocukken aldığı o kodları, iletişim tarzını fark edeceğiz. Ne demiştik? Tecrübe etmeye değer bir yolculuk. Böylece yaşam kalitemizi, yaşam enerjimizi artıracak, belki güzel haberlerle karşılaşabilecek günlerimiz olacak. Biz ne kadar iyiysek, hayat da o kadar iyileşir, öyle değil mi? Bir sonraki paylaşımda görüşmek niyetiyle. Takipte ve sevgiyle kal.